Merhaba değerli dostlar.
Merhabalar.
Şu an normal ev halindeyken, lahmacun yapmayı deniyorken bir video çekelim istedik. Çünkü çok fazla vaktimiz olmuyor malum. Benim de okulum başladı. Çocukların okul telaşı var. İşte eşim bazı online kursları alıyor. Dolayısıyla fırsatı değerlendirelim istedik. Hemen küçük bazı hatırlatma yapmadan önce lütfen bizim videolarımızda görmek istediğiniz, bahsetmemizi istediğiniz özel konular varsa videonun altında yorumlar kısmında değinin. Aynı zamanda kanalımıza destek olmanız için abone olmanızı bekliyor ve videolarımızı beğenmenizi bekliyoruz. Şimdi bazı hatırlatmalara geçmeden önce bu videoda konumuz ne olacak onlardan bahsedelim. Şimdi öncelikle uluslararası öğrenci statüsünde buraya gelenler veya başka şekillerde Kanada'ya göç etmeyi tercih edenler için bazı hatırlatmalarımız ve bazı tecrübe edinmiş olduğumuz öneriler olacak. Bunlardan bahsedelim. Öncelikle daha önce de zaten videolarımızda bahsetmiştik sizlere. İkimiz de otelciyiz, turizmciyiz. Haliyle burada avukat da olsanız, hatırı sayılır meslekleriniz de olsa gelir gelmez burada yapma gibi bir imkanınız olmayabiliyor. Çoğunlukla olmuyor. Bunun için tekrar burada bir sertifika veya eğitim almanız bekleniyor. Dolayısıyla bunları göz önünde bulundurduğunuzu düşünerekten burada hayatınızı idame edebilmek açısından çalışmanız gerekiyor. Burada da ha deyince çalışamadığınız bazı meslek grupları da var. Dolayısıyla bunu yapmadan önce örneğin mutfakta bir yiyecek içecek üretim tesisinde, bir catering firmasında bile olsa veya bir pastanede çalışırken almak zorunda olduğunuz bazı sertifikalar var. Aynı zamanda bunu servis aşamasında garsonluk, şeflik veya işte restoran müdürlüğü pozisyonlarında yaparken de mutfağın almış olduğu bazı eğitimleri almanız gerekiyor. Bunlar bekleniliyor.
Şöyle ki ben gireyim devreye. Şimdi Kanada'da Food Safe diye bir sertifika var. Level 1 ve Level 2 olarak değişiyor. Level 2'leri daha çok aşçılar alıyor diye biliyorum. Onun hakkında çok bilgim yok ama Level 1 karşıma çıktığı için ben bahsedeyim. Kimlerden isteniyor? Öncelikle mutfakta hani üretim yapan herkesten, müdüründen, supervisor'ından, hani önemli staff, hani normal çalışan, hani domatesi kesen, soğanı doğrayan herkesten, bu tarz hani yemeği elleyen herkesten level 1 sertifikası olması bekleniyor.
Onun haricinde bir restorana ya da bir fast food ya da bir steakhouse'cuya başvurduysanız bir servisçi olarak yani shift'te o gün o çalışıyorken sadece bir kişinin o shift'te bu sertifikaya sahip olması yeterli. Ama eğer siz restoran supervisorlığı, restoran işte müdürlüğü gibi bir durum pozisyona başvurup kabul olacaksanız hani o shift'te bir kişinin bu sertifikaya sahip olması zorunlu ya, o kişinin siz olmanız bekleniliyor.
Evet. Yani açıklama tam olarak bu. Servis esnasında da başka bazı sertifikalar bekleniliyor. Bunun da linklerini sizinle paylaşıyor olacağız. Bunu illa buraya Kanada'ya gelmeden alamam diye düşünmeyin. Biz öyle sanıyorduk ama öyle değilmiş. Yani gelmeden önce Food Safety'yi özellikle Türkiye'de veya geleceğiniz ülkede, Azerbaycan'da bizi takip eden dostlarımız da var sağ olsunlar. Orada bile bu sertifikayı alma şansınız var. Lütfen bunu atlamayın. Bu önemli. Bu online bir eğitim ve akabinde sizi bir sınava alıyorlar. Eşim şu an onu alıyor. İsterseniz bazı açıklamaları o yapsın.
Yani bu birçok kurum bu sertifikayı sağlıyor. Yani bazı linkleri var. İlgilenen olursa yazsınlar, paylaşırız. Şimdi bunu 115 dolara da bulabiliyorsunuz.
Evet.
99, 85 dolara da bulabiliyorsunuz. 30 dolara da bulabiliyorsunuz. Ben 30 dolar, ben şöyle bir şey yaptım. 115 dolarlığa başvurdum.
Maalesef. Hatta aldık.
Ancak ertesi aldım yani. <laughs> Onu kredi kartından geçirdim online.
Evet.
Ben biraz aceleciyimdir. Bazı şeylerin çabuk çözülmesini isterim. Bazen iyi yanlarını görüyorum bu özelliğimin. Bazen ya, genelde kötü <laughs> yanlarını görüyorum açıkçası.
Burada kısaca kesiyorum. Arkadaşlar lütfen böyle bir özelliğiniz varsa burada sakinliğe, yavaşlığa hazır olun.
Ve
Yani bu sizi strese sokmasın, bu sizi üzmesin. Buranın böyle bir kuralı var. Yani ha deyince olmuyor. Kimseye de bağırıp çağıramıyorsunuz. Yani ya kardeşim niye bu kadar zamandır bir geri dönüşte yapmadınız, mail de atmadınız falan demeyin. Burası öyle.
bekleyeceksiniz. Easy, easy.
Bekleyeceksiniz. Sakin.
Yani şöyle, ben onu aldım. Gece herkes uyuyorken eğitime başladım. Eğitim şöyle cumartesi aldım. Eğitim salı başlayacaktı ve eğitim başlamadan önce benim onu iptal etmem gerekiyordu. Ertesi gün öğrendik ki başka arkadaşlarımız bu 30 dolarlık olandan almışlar kendi ülkelerinde. Hadi dedik bunu biz de şey yapalım, alalım. Allah'tan kurs başlamadan belli bir iptal prosedürü vardı. Yine küçük bir zararla kurtulduk.
Yani öyle bir şeyi almadan önce, bu sadece online kurs değil. Herhangi bir bisiklet olabilir, bir araba olabilir, bir koltuk, yani her şeyi yeniden alıyorsunuz.
Evet.
Yani evet.
Aceleci olmayın arkadaşlar. Araştırın. Vaktiniz var. Sorun, soruşturun. Sizin için en uygun olan neyse onu almaya gayret edin.
Aynen öyle. Yani hiçbir şey için acele etmeyin.
Evet, iade şansınız olabiliyor çok şeyde ama boşa zaman kaybı, strese giriyorsunuz. İadeyi bekliyorsunuz. Oraya mail, buraya şey, cevap bekle.
Evet.
İade oldu mu olmadı mı? Hiç gerek yok. Panik yok, yavaş. Easy.
Öyle yani Food Safety sertifikası önemli.
Evet.
Yani bu geldiğinizde özellikle bizim gibi turizmciyseniz hani ne yapacaksınız? Hani benim yapabileceğim bir restorana başvurmak ya da bir otele başvurmak. Bildiğim işler bunlar. Ekstra hobilerim var. Yemek pişirmeyi seviyorum. Ona da başvurabilirim. Ve bunlar için de bu sertifikayı almam gerekiyordu. Keşke gelmeden önce alsaydım.
Evet.
Ama almadım. Bizim yaptığımız hatayı siz yapmayın.
Yapmayın.
<laughs>
<laughs> Bu birazcık böyle ayaküstü bir video oldu. Aynı zamanda hazır lafı gelmişken bizden birkaç ay önce gelmiş olan ve farklı bir bölümde okuyan yine Langara'da Bakü'den bir arkadaşım var. Ona çok çok teşekkür ediyorum. Onun çok desteğini gördük. Her anlamda.
Ses olacak diye yapmıyorum.
Evet. Tural'a buradan sevgiler. Kendisiyle özellikle bu videoyu paylaşıyor olacağım. Belki bizim videoları izlemeye başlamıştır. Türk arkadaşlarım videolarını takip ediyormuş. Buradan Azerbaycan'a, bütün dünyaya bizi anlayan, konuşan bütün kardeşlerimize sevgiler, selamlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yine yorumlarınızı bekliyoruz. Bazı güzel yorumlar var. Yorumların hepsi güzel ama içerik konusunda bize yol gösteren bazı yorumlar var. Bu yorumlar gerçekten bize yardımcı oluyor. İki konu var beklediğimiz. Bir tanesi arabanın sonuçlanması ile ilgili araba ve prosedürler, satın almalar ne, nasıl olur ve biz nasıl yaptık onu anlatacağız. Henüz prosedür tamamlanmadı. Biz depozitosunu verdik. Arabanın güvenlik kontrolleri yapılıyor ve daha sonra hazır olunca bize haber verecekler ve gidip alım işlemlerini yapacağız. Diğeri ise çocukların okuluyla ilgili hala bir geri dönüş yok. Bu perşembe veya cuma bakanlığı daha sonra okulu arıyor olacağız. Çünkü hani biraz garip, gerçekten daha önce de bahsetmiştik. Bir kontrol yapıldığı söyleniyor ama hani biz burada okuma iznimiz var, çalışma iznimiz var, ev tuttuk. Elektrik faturası için işte bir abonelik oluşturduk, cep telefonları aldık. Yani biz buradayız, adres belli. İşte banka hesabı açtık. Hani neyin kontrolü çok anlamış değiliz ama biraz süreç bu yönde. Bu da tamamlanınca neler yaptık, nasıl oluyor, hangi bölgede okuduğumuzu kontrol edeceğimiz web sitesi, hani okul ve hangi adres o okula gidiyor veya başka okula gidiyor, bunu gelmeden önce kontrol edebilirsiniz. Buna uygun olarak da Ev seçimini gerçekleştirebilirsiniz. Çocuklu aileler için okul önemli arkadaşlar. Güzel bir detay. Kapatalım mı? Var mı eksik toparlayacağımız? Şimdilik hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Like'larınızı bekliyoruz ve abonelikleriniz. Hoşça kalın.